Merhabalar, musmutlu günler dileyerek bugün sizlerle kendi tasarımım olan yazlık ve baharlık örgü projelerinizde kullanabileceğiniz zincirli model yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Renk olarak bebe mavisi rengini seçtim. Şöyle ipimin markası da Himalaya, Himalaya Medical Baby. Bunu e, bir nokta üç milim yedi numara tığ ile öreceğim. Sizler elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz veya ipinizin durumuna göre de tığ seçimi yapabilirsiniz. Yazlık, yelek, bluz, e, mevsimlik hırka ne örmek isterseniz seçim sizin. Bu arada makasımız da var. Dilerseniz örgü anlatımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet, örgümü zincir üzerine kuruyorum. Zincir kuralımız ise bir modelimizi sekiz zincir üzerine kuruyoruz. sekizin katları artı üç şeklinde. Zincirimizi de çok sıkı, çok gevşek çekmeyelim. Orta kararda zincir ile başlıyoruz arkadaşlar. Ben direkt modeli uygulayacağım. Sizler isterseniz e, lastik uygulaması yapabilirsiniz veya trabzan örebilirsiniz birkaç sıra. Tercih sizin tabii ki. Kısa bir parça halinde göstereceğim. Benim için şöyle bakayım. Bu boyut yeterli. Evet, hemen modelimize geçelim. İlmeğimi doladım. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincir yuvasına battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Son battığım yerden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir atladım. sekizinci zincir yuvasına battım. İkili trabzan. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Son battığım trabzandan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir atlıyorum. sekizinci zincire battım. İkili trabzan.
Bir zincir, ilmeğimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Bakın. Zincirden sonraki ilk sıramız bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. dokuz zincirimi çektim. Son battığım trabzandan itibaren ilmeğimi doladım bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir atlıyorum. sekizinci zincire battım. İkili trabzan. Bir zincirimi çektim, ilmek doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Bakın ilk sıramız bu şekilde. bir, iki, üç zincirimi çektim, örgümü çevirdim. İlmeğimi doladım. iki trabzan arasına battım. İkili trabzan. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Örgümü şu şekilde çeviriyorum rahat örebilmek adına. Altta yedi tane zincirim vardı. En baştaki zinciri baz alıyoruz. dokuz zincir değil yedi zinciri. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına battım ve sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İlmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Örgümü çevirdim rahat örebilmek adına. En baştaki yedi zincirden sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincir yuvasına şu şekilde battım ve sık iğne yöntemiyle birleşim sağladım. bir, iki, üç, dört, beş. İlmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına geçiş yapıyorum. İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Bakın bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Bakın ön kısmı burası. Bu kısmı arka tarafı. Sıramızın sonuna kadar gösterdiğim şekilde ilerleyelim. Sıramın sonunda yine beş zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Bakın buradaki zincir ve trabzan arasına battım.
İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Bu sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Örgümü çevirdim. bir, iki, üç zincir. İlmeğimi doladım. Hemen ilk iki trabzan arasına batıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir ilmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Bu sıramız bu şekilde. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. dokuz zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Sonraki yani sıramın sonundaki zincir ve trabzan arasına batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir ilmeğimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki, üç zincir örgümü çevirdim. İlmeğimi doladım. İki trabzan arasındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın. beş zincirimi çektim. Bir alttaki dokuz zincir çekmiştik. Onu kullanacağız. Yalnız birleşim yaparken şu şekilde tığımı zincirlerin altından alıyorum. Şu şekilde aldım. Şöyle yapayım. Sık iğne ile birleşim yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yani dokuz zincirim, son sırada yaptığım dokuz zincirim örgümün üst yüzeyinde kaldı arkadaşlar. İlmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına geçiş yaptım. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. Son zincirin altından tığımı geçiriyorum. Ondan önceki dokuz zincirin de boşluğundan tığımı geçirip şu şekilde sabitleme yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş. İlmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına geçiş yaptım. İkili trabzan, bir zincir, ilmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Bakın bu sıramız da bu şekilde. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Örgümüzün ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Şu an arka yüzündeyiz. Bakın dokuz zincir bu sıramızda beş zincirlerin üst kısmında kalmış olacak. Sıramın sonunu yine iki tane trabzan arasında da bir zincir şeklinde bitirdim. Sıramızın sonları ve başı bu şekilde. Evet, sıramın sonunu iki trabzan arasında da bir zincir şeklinde bitirdim arkadaşlar. Zaten modelimiz artık kendini tekrar ediyor. bir, iki, üç zincirimi çektim, örgümü çevirdim. İlmeğimi doladım. iki trabzan arasına battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim, ilmek doladım. Sonraki iki trabzan arasına batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım, aynı yere battım, ikili trabzan. Bu sıramız bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Örgümü çevirdim. üç zincirimi çektim. Burayı bir kez daha gösterelim. Dediğim gibi model kendini tekrar ediyor. İlmeğimi doladım. İlk iki trabzan arasına battım. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sondaki dokuz zincir değil, bir altındaki dokuz zinciri kullanarak tığımı da şu şekilde. Sondaki zincirin altından, ondan önceki dokuz zincirin de tam ortasından geçiriyorum ve sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. İlmeğimi doladım. Sonraki iki trabzan arasına battım. İkili trabzan. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Bakın yine modelimizin üstünde kaldı dokuz zincir. Son sırada yaptığım dokuz zincir modelin üstünde kaldı. Örerken hep bu şekilde olacak. Zaten trabzanlı kısım aynı şekilde ilerliyor. Onun dışında bir sıra dokuz zincir, sonrasında ikili trabzan, sonraki sırada da beş zincir ile e, sabitleme yapıyoruz. Ben de birazcık öreyim. Siz de ister ördüğünüz kısma bakın, İsterseniz videoyu başa alabilirsiniz. Son sıramızı yine şu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. dokuz zincir, iki trabzan arasında bir zincir şeklinde.
Örgümüz o şekilde bitecek. Evet, modelimi birazcık ilerlettim. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Burası düz yüz arkadaşlar. Bu kısım ters yüzü ama her iki tarafını kullanabileceğiniz çok şık, kolaylıkla örebileceğiniz, herkesin rahatlıkla örebileceği bir model. Yine bir diğer rengi de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde o da her renkte çok şık duran bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Farklı modeller ile yolumuza devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.